Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve annemin senin kanalına mı?
Evet.
Annemin kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Evet.
Ve videoya hoş geldiniz.
Şimdi arkadaşlar alışverişe gidiyoruz.
Evet, okuldan çıktık, yemek yedik.
Akşam vakti okuldan çıktık.
Çünkü benim 10 Kasım provam ve prova kayıt ve gösterim var. O yüzden gömlek ve pantolon almaya gidiyoruz.
Evet, şimdi onları almaya gidiyoruz. Öykü de hasta, evde öksürüyor. Onu da doktora götürdük. Şimdi babasıyla evde duruyor.
Evet, o yüzden evde.
Biz de hemen alıp döneceğiz inşallah. Birkaç bir şeylere bakarız şöyle. Sonra geliriz.
Tamam.
Evet, şimdi geldik AVM'ye. Bizim AVM standart yani. Başka öyle AVM olmadığı için.
Evet, başka yer tanımam.
Evet, 41'deyiz yine. Şimdi siyah pantolon, siyah gömlek bakacağız.
Evet. Pantolonum var ama bir ikinciye gerek vardı. Bu arada maviden rengi solan pantolonlarını değişebiliyor musun ücretsiz?
Ha. O zaman bunu değiştirelim.
Bunu bence değiştirebiliriz o zaman yani.
Yok artık.
Ne? O yüzden giyerek geldim.
Bu böyle mi? Allah Allah. Neyse, o zaman bunu da yeni öğrenmiş olduk. Bu da sizi öğrendiğiniz bir bilgi olsun. Şimdi nereye gidiyoruz?
Emin değilim bu arada.
Bakacağız şimdi. Bizi kovarlar, görürsün o zaman.
Neden korktular ya?
<laughs> Öyle bir şey yok diye.
Şuralarda bakayım da hep böyle.
LC Waikiki'nin ben en çok home'unu seviyorum. Vallahi çok güzel oluyor.
Ben de.
Bardaklar, tabaklar falan filan. Ha.
Bir yer neresi böyle yurt dışından şeyler getirmiş resmen bardak tabaklar.
Evet, bir dahaki ay şimdi arkadaşlar şey olur. Yılbaşı süslemeleri. En sevdiğim Aralık ayı oluyor.
İnşallah yurt dışına gideriz ama o zaman.
Yok canım, oraya gidemeyiz.
15 tatile gideriz ya.
Bakacağız artık.
Christmas marketlere falan.
Neyse, şimdi biz Oxxo'ya gidelim. Oxxo'dan ben değişimim var ya çocuğum. Değişimimizi yapalım.
Pardon.
Sonra Masal Hanım'ın isteklerini yapacağız.
Tamam.
Evet, şimdi mavideyiz.
Bir şey diyeceğim.
Koton, ay maviden siyah pantolonu aldık. Bu pantolon İspanyol.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bunu acaba şimdi bir yere saklayıp şu koliyi sen bakıp orada olmazsa mı gelsek birazcık? Ya orada varsa.
Niye bunu beğenmedin mi?
Beğendim de. Daha iyisi var.
Ne kadar daha iyisi olabilir?
Bilmiyorum. Ama alalım boş.
Beğendi benim. Ha?
Alalım alalım.
Bence de uğraşmayalım. Şurada bakın neler var, neler neler. Ay hırkalar ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet, şimdi gömlek bakacağız arkadaşlar. Gömleğimizi de alırsak rahatlayacağız. Bir turu bitireceğiz. Hadi bakalım gidelim şimdi kasaya bunu ödemeye. Şimdi pantolonumuzu aldık.
05 çekiyorsun değil mi?
Evet, 05 çekiyorum.
Yoksa çok yakın çıkıyorum.
Şimdi kotona bakacağız. Kotondan gömlek arayacağız. Siyah gömlek. Bir kere giymelik siyah gömlek. Bir daha giyin.
Belki seneye bir daha katılırım.
Ha? Tabii tabii, bir daha giyersin.
Katılırım diyelim.
Şimdi siyah gömlek bakacağız. Bakalım girelim. Burada zaten arkadaşlar öyle çok bir mağaza yok yani. Seçenek az Kocaeli'de. O yüzden yani az seçenekle bakıyoruz ama inşallah siyah gömlek vardır.
İnşallah bulurum.
Herhalde burada vardır diye düşünüyorum. Çocuk bölümü canım orası.
Biliyorum ya, ben çok seviyorum.
Çocuk bölümüne bakıyor bu arkadaş da gelince.
Hayır.
Arkadaşları koşuyor şu an. Bakın çocuk bölümünde gerçekten güzel şeyler var ama o yaşı geçtiler tabii ki de.
Yok daha şimdi
Evet.
Tamam. Alırım.
Haydi.
Hayır hayır.
Kim o?
Nisa bulamamış. Nisa'yı da alırız bulursak.
Gömlek mi?
Evet.
Ah canım.
Ay yani şunları
Haydi bakalım. Şimdi gel gel, şurada siyahlar bölümü var.
sorsak mı?
Sen çocuklar bölümüne girdiğin için yani burada bulunmamız renk renk ya buradası.
Siyahlar bölümü
Siyahın çok olduğu, beyazın çok olduğu falan filan. Gel.
Selam.
Şimdi renkleri takip et. Kahverengi çoksa kahverengi var. Siyah çok siyah.
Ay ben şöyle simli şeylerden...
Bunu giyin direkt.
Anne.
Ne?
Nerede bu?
Ay ne yapacaksın onu şimdi giy.
Anne çok güzel.
Gel gel. Biz önce görevimizi bir yapalım da. Arkadaşım abiye bakmaya mı geldik, gömlek bakmaya mı geldik belli değil. Bu arada haftaya abiyecilerin olduğu bir yere çekime götüreceğim.
Ben çok seviyorum abiye denemeyi, bakmayı.
Eda ile ikisi full abiye denettireceğim. O zaman göreceksin sen abiyeyi.
Anne bence sorsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Şöyle koca bir mağaza. Aha işte gördüm ben siyah gömlek karşıda. Ha. Siyah gömlek yani. Ay. <laughs> Biraz boncukları varmış ama şunlara bak, aralara bak. Aralara bak.
Alt bunlar bir beyaz boncuk.
Şurada bak, şurada. Şuna, şu. O ne?
Kolları şey bunun ya.
Ha, ay siyah gömlek de bulmak.
File.
Şimdi soralım en iyisi bir yere. Olmadı öyle devam edelim. Arkadaşlar yani bir siyah gömleği bulamadık ya.
Ne ya?
Bir siyah gömlek arıyoruz. Saten var, boncuk işlemeli var. Ama düz siyah gömlek yok.
Normal düz yok yani.
Ya şimdi gider Adi Işık'a baksak belki buluruz da 3000 liradır.
Bakın. Evet, bir gömleğe 5000 lira vermek istemiyorsan çok doğru.
Yani bir kere giyecektir yani.
Ağzıma sokuyorsun telefonu.
Evet.
Mı giyeceğim?
Sokacağım şimdi ağzına.
Bakın İpek Yolda da vardır. Ama bir gömlek 3000 lira yanidir.
Tek gün giyeceğim arkadaşlar. Buna belirtin.
Bir gün giyecek, evet.
Ay ben abiye görünce dayanamıyorum. Koton'da öyle güzel şeyler var ki.
Seni
Hepsini deneyesim geliyor.
ben götüreceğim abiye.
Ya her gün bir akraba evlense de gitsek.
Seni abiye cennetine götüreceğim. Haftaya vloglar çok eğlenceli bir vloglar gelecek.
Tamam götür. En sevdiğim yer yani. Burada da var mıdır?
Hadi buraya da bakalım biz. Şimdi Muda'ya giriyoruz. İnşallah burada siyah gömlek buluruz ya. Bence H&M'de var, H&M'de var.
Buraya bakalım.
Buraya da bakalım. Siyah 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 gömlek, siyah gömlek. Hayatım boyunca hiç siyah gömlek aramadım yani. Var mı? Ne o?
Elbiseymiş Allah kahretmesin.
Elbisemiz keselim. Keselim. Yarısını giyersiniz. Pantolonun içine sokarsınız.
Diğer yarısını da etek yaparım.
Ha, pantolonun içine sokarsınız bence. Yani kimse siyah gömlek giymiyor demek. Öyle bir durumdayız şu an. Gerçekten. Gömlek gömlek. Nisalar da gömlek bulamamışlar. Bütün Gölcüğü aramışlar. Düşünün yani. Biz de bulamıyoruz.
Ben gördüm okuldan birkaç kişi zaten.
Kim? Sorsaydınız okuldan kim nereden almış diye. Evden mi getirdiler?
Onlar da bugün geldi. Onlara da sormuş söyledikleri için.
Evet, şimdi başka bir yere geldik. Siyah gömlek bulmak için. Fistolu var istiyorsan. Yakalı tişört alsak olmaz mı? Çünkü siyah gömlek mi? Şuradaki o. Bak bakalım. Olamaz.
Çocuk yerinden bir şansımızı deneyelim.
Hayır, bize olmaz. Daha şuralarına bakmadık biz. Çocuk yerine şansa bakmaya gerek yok. Evet. Erkek bölümüne bakalım bence. Biz erkek mağaza. Atlax'ta var mıdır kız?
En son olabileceğimiz ürünler.
Ha? Ay hiç orada da gömlek görmedim ama.
Bence orada düz bir şey yok.
İnşallah burada buluruz. Arkadaşlar vallahi yok yani bence. Zaten o taraflarda gömlek yoktur. Ha şurada var mı ne yakalı bir şey gördüm ileride.
Kahverengi var nasıl yani?
Ha, siyah hariç her rengin olduğu yer yani. Deri var, deri giy. <laughs> Deri ceket giy. Evet. Bakıyoruz arkadaşlar, gerçekten yok yani. Beni de görün şurada. Evet. Valla ben de bayılacağım. Bu kadar şey bulamadık yani.
Benim antrenmanım vardı ya.
Evet, antrenmana bile gidemedi çocuk gömlek arama derdine.
Antrenmanım vardı.
Kendisini vurdu. Yerlere de yapışıyor şu an. Evet. Bence burada yok. Hadi gidelim. En kötü erkek bölümüne bakacağız. Aa, şunlardan yakalı giyiver. Erkek bölümüne bakalım.
Ha?
Aa.
Erkek bölümünden small, X small bir şeyler alırız artık. Ne yapalım? Üstüne giyer, içine sokarsın yani pantolonu bu gidişle. Başka bir şey yapamayacağız yani.
Arkadaşlar benim bunlara zaafım var.
Ne zaafım var.
Benim yılbaşı şeylere zaafım var. Anne çok güzel.
Onu Aralık'ta alırız.
Anne çok güzel.
Aralık'ta canım benim.
Anne çok güzel.
Aa, benim de şapkaya zaafım var.
Bak ya bıraksana.
Şapka güzel oldu.
Anne vallahi çok güzel ya.
Hayır, onu Aralık'ta. Şu an alamıyorum.
Ben de biliyor musunuz arkadaşlar şu kadar geyikli küpe var. Şu kadar geyik.
Evet. Geyik yapmayalım şu an.
Renk geyiği.
Gidelim hadi. Bizim şu an gömlek bulmamız lazım. Bir
Ay dur. Ha, gel.
iki saat sonra AVM kapanacak, göreceksin geyiği sen.
Halloween şeylere de bayılıyorum. Ay ben her şeye bayılıyorum.
Tamam, Halloween bitti zaten. Aralığa geldik artık. Haydi. Haydi çocuğum, biz önce şu gömleği bir bulalım. Erkek reyonuna mı bakıyoruz? Nereye bakıyoruz artık? Şu gömlek bir çıksın.
Ben kazak çok çok kazak seviyorum ya. Böyle her kazak etek kombinleri var ya, bir de efsane oluyor.
Ah bak, siyah gömlek var. <laughs> İşte.
Allah'ım yarabbim buna kaldık ya. Buna kaldık ya.
Ne yapacaksın? Erkek bölümünden bakacağız. Başka çare yok yani. İstiyorsan bir Addax'a falan bakalım ama şurada bir bak yani.
Naylon.
Small'lu bedenini falan. Yapacak bir şey yok. Sarp'ın yok muydu ya isteseydik?
Ay saçmalama.
Ne saçmalama. Buradan erkek. Aha bak, siyah gömlek işte.
Bu hayvan kadar uzun. Ben bunu var ya pantolonuma soksam şuradan çıkar.
Pantolonun içine sokacaksın. Yapacak bir şey yok. Ne o kadar uzun be? Azıcık biraz. Ya hiç bulamazsan bunu giyeceksin yani.
X small yok mu?
Erkekte X small mu vardır?
Ay ne bileyim yok mu? Küçük erkekler yok.
Bakayım o ne, small mu? O olur sana ki.
Anne olur da bu şey, şunlara falan bak, damatlık içi.
E ne yapacağız?
Damatlık içi.
Şurada da var bak, şurada da arkada.
Saten değil.
Ha, zaten erkek saten gömleği mi olur? Allah aşkına.
Şuna bak. I don't like it. Kapkatı sert sert sert.
Hadi gel önce biz kadın bulabilecek yerlere gidelim.
Sert.
Ay vallahi. Şimdi çıktık buradan. Şu an yani bakabileceğimiz yer sayısı çok az yani. Biliyorsun değil mi?
Başka nerede olabilir ki?
Ha?
Nerede vardı ki? Anne.
Adaksa vardır.
Yoktur orada ilk olarak.
Bakacağız, belki var.
Yok.
Başka da bir yer kalmadı ki. Defakto'da vardır belki. Defakto'da var mıdır ki?
Bakarız dönüşte.
Ay daha ev ya bulamazsak son radde orası.
Oradan gidiyoruz ya dönüşte bakarız.
Ne yapacağız? Babanın gömleğini giyer.
Buluruz ya. Hayır ben onu asla giymem.
Eve giyeceksin.
O çok kötü. O zaman H&M'dekini alırım. Çünkü babamınki çok sert. Şu kot kadar sert. Ben onu giyemem.
Evet hadi bakalım. İnşallah bulacağız. Arkadaşlar siyah bir tane gömlek bulduk. Yani bulabildiğimiz tek gömlek buydu.
Benim aldığım pantolonun adı ne?
Bulabildiğimiz tek gömlek buydu. Mecburen bunu alacaksın artık. Başka siyah yok ya.
Bir sorayım.
Niye?
Nisa görüntüler yok. O değil de şu kazak çok güzel değil mi?
Arkadaşım biz buraya gömlek bakmaya geldik.
Kazaklara zaafım var, anlatamam.
Zaafım var, çok güzelmiş evet.
Zaafım var gerçekten.
Mükü mükü. Hayır alamayacaksın. Hayır.
Nisa bak iki tane göstereceğim şimdi sana gömlek. Ya pek emin değilim.
Başka da yok.
Sadece iki tane var çünkü o yüzden gösteriyorum. Ay.
Nisa başka seçenek yok. Ya erkek gömleği giyeceksin ya bunu.
Allah'ım erkek gömleği diyor ya. Böyle bak.
Evet şu an arkadaşını gösteriyor.
Bir de.
Ona bakayım.
Ay bu değil ya.
Arkada arkada. Orada. İnce ama o. İnce ama. Keten gibi, keten gibi.
Valla ikisi de kötü. Ne yalan söyleyeyim.
<laughs>
Anne bunun başka düğmesi yok ki.
Bir daha.
Bu bildiğin önü açık zaten.
Hani?
Bu baksana.
Ha, bu önü açık bunu gibi. Tek şansınız bu kaldı. Bir giy de giy de gösterelim.
Giyeyim. Tamam. Dur ben sana giyeyim fotoğraf atayım.
Ya siyah gömlek böyle olur zaten. Başka ne türlü olacak? Ya yapacak bir şey yok yani. Budur yani. Başka bir şey de alsam bu yani. Ne yapacağım? Hep gömlek dediğim bol olur zaten.
Bu kadar mı bol olur?
Evet.
Şöyle bir şey böyle.
Ha, tabii onu buluruz biz. Çektin mi İsa'ya?
Çektim onu.
Ne dedi?
Ama ben bunu içime sokarsam hani.
Ha.
İzle.
Düzelteceğim biraz. Yapacak bir şey yok. Başka gömlek yok. Ya gömlek giymeyeceksin ya bunu giyeceksin.
Böyle. Mesela bir şey yapsam.
Ama tamam yapma. 5 dakika şarkı söyleyeceksiniz.
5 dakika. 5 dakika.
Ne kadar?
5 dakika.
Ne kadar?
Kaç? Çok uzun uzun. 5 dakika değil yani.
Tamam olsun. Bir saat söyledin diyelim. Bir saat sonra çıkaracağım. Bir daha giymeyeceğim belli. Hadi. Şimdi giyin. Ne dedi Nisa?
Ben izliyorum.
Nisa başka seçeneğinin olmadığını da söylüyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an bekliyoruz.
Bir insan her şeyi yakıştırıyor.
Tamam işte yakışmış. Siz aynı beden mi giyiyorsunuz? Zaten bu her bedene olur gömlek.
Şu an arkadaştan onay bekliyoruz. <laughs> Evet, gömleği bulduk arkadaşlar. Kazak alıyor kendine hanımefendicik.
Ya ben kazaklara bayılıyorum. Bir de şu yukarıdaki tişörte bakmak istiyorum.
Hangi tişörte?
Arkası boş. Boş. Güzel mi?
Gerek yok bence. Tamam, bunları aldık. Gidebiliriz artık. Öykücük evde yalnız bizi bekler. Haydi. Daha kış gelmedi.
Kazak.
Kaza bakarız sonra. Haydi canım. Arkadaşlar şimdi Rossmann'a geldik.
Gofret alayım mı?
Rossmann'dan Öykü bir şey istedi. Gofrik diyor bu da arkadaş.
Anne bir şey diyeceğim.
Ha.
Şunları bak.
Hayır. Allah'ım git ya.
Anne ben bu karakteri çok seviyorum. Bunları alabilir miyim?
Hayır ya, onu ne yapacaksın? 2-3 şeker basıyorsun diye.
Bundan almayacağım. Bundan almayacağım.
Hayır. Gidiyoruz şimdi, bırak.
Ya istiyorum ama. O zaman dur fotoğrafını çekeceğim, aklımda kalsın.
Hayır. Tamam, aklında kalsın. Arada bir bakarsın. Allah'ım bir yerden çıkartamıyoruz.
Arada bir bakarsın ne demek?
<laughs> Gömleği bulduk.
Ne demek? Ha bak. Bak anne Esmer'de şunlar varmış bak.
Alacaklarımızı da aldık. Gidiyoruz şu an.
Bakalım mı? Bak size göstereceğim.
Hayır. Allah'ım ya Rabbim, bir bardağımız kaldı ya.
Aa, hadi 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 gidelim, çok güzel.
Bir bardağımız.
Vallahi hadi hadi. Vallahi çok tatlı.
Son giriş yani. Daha da girmem bir yere. Artık bugün sabahtır gerçekten çok yoruldum yani.
Nerede?
Şurada. Şimdi S2'ye girdik. Bakın yılbaşı şeyleri gelmiş. Ne?
Benim bunlara zaafım.
Bunun da zaafı olmayan hiçbir şey yok. Ay şunlar çok güzeller. Ne? Kurabiye tabaklarına falan bakın arkadaşlar.
Ay ben kışın kahvaltıyı bununla yapmak istiyorum ben mesela.
Mükemmel. Kışın.
Aa benim odam şunları alalım. Benim hiç suluk şeyim yok.
Tövbe yarabbi tövbe. Tövbe yarabbi. Ay şu vazolara falan bakar mısınız? Çok güzel. Mumlara, bardaklara bakın. Çok güzeller. Tabaklara bakın.
Ay şuna bak.
Mük mük. Aa, bardak da çok güzel.
Ay ben kupaları çok alıyorum bunu.
Hay daha bir bakmadık ya. Ne alıyorsun ya? Kupanın şeyi bile yok. Kutusu bile yok.
Var ya şurada şurada.
Yani ne kadarmış? Fiyatına bak önce, fiyatına. Alıyorum demekle alınmaz hemen.
249 aldım.
Oha, 249 liraymış bir bardak.
Anne sen ne sanıyorsun? Anne hangi devirdeyiz?
Evet, çok pahalı.
Sen 2000'lerde kaldın herhalde.
Hayır. Hayır. Bakacağız, daha bakıyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Devir ekonomide. Ay o ne? Bakayım aç.
Açamam, elimde kupa var.
Koy kupayı aç. Allah Allah.
649 lira bu arada.
Ay çok tatlı. Gece üstüne gün giymelik bir şey mi o? Gündüz çok tatlıymış. Evet bakın çok güzel. Ay şu örtüle şeye bak. Yemek.
Ay dur şurada bir kupa daha var.
LC Waikiki efsane.
Bir dakika. Çekeyim.
Ağaç süsleri çok güzel arkadaşlar. Ay bak, pembe yapanlar için pembeler var.
Christmas ruhuna kapıldım dostlar.
Evet, ruhuna kapıldı. Ruhu sardı. Ay fincanların güzelliğine bakın.
Ay anne ben çok seviyorum bunları. Ay çok güzel bu. Kocaman bak tam senin. Sen çay içiyorsun ya hayvan kadar kapları.
Evet. Onun da fiyatına bakalım. Fiyatı nedir acaba? Kırma inşallah.
Neymiş? 279.
Her şey 200 maşallah. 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 Çok güzel. Ay sabunlukların güzelliğine bakın. Yılbaşı.
Bak ikili bardak seti var şöyle.
Eğer yılbaşı çekiş yaparsak hediyeyi buradan kaparız. Ay çorabın güzelliği peki. Çok tatlı.
Gel. Bak burada da bir sürü böyle şey kupalar var. Karakterleri.
Evet, mük mük. Bunun için ayrı bir gelelim çocuğum. Ayrı bir gün. Sıra var ya maalesef. Şimdi bir ara şey geliriz. Yılbaşı hediyeleri için geliriz. O zaman alır gideriz inşallah. Şu an gitmemiz lazım artık. Evet, her gördüğünü ağzının açık kaldığını <laughs> farkındasınızdır inşallah. Ay, evet çok güzel şeyler var ama bunun için ayrı bir gelmemiz gerekiyor bence. Hadi artık tasımızı tarağımızı toplayıp gidelim. Çünkü Öykü evde yalnız bizi bekliyor.
Elveda.
Haydi çok güzel şeyler var arkadaşlar. Yani insan evi için tabak bardak ne varsa şuradan alabilir, gidebilir.
Anne çok...
Bu arada evde Dubai çikolatası vardı. Sen bunu yiyerek hakkını kaybetmiş bulunmaktasın.
Nasıl başka söyledi?
Evet.
Kim aldı?
Ben küçüklerinden almıştım. Gördüm marketten.
Nerede?
Bu yiyemeyeceksin maalesef.
Ben yiyeceğim.
Haydi şu an arkadaşlar çıkıyoruz artık. Ay gerçekten çok yoruldum bugün. Eve gidip dizi izlemek istiyorum. Leyla var bugün, Leyla'yı izleyeceğim. Daha sonra şöyle bir çay içmek istiyorum. Yani şu an keyif yapmak istiyorum. Çünkü yarın sabah ben yine tekrardan İstanbul'a gideceğim.
Kuaföre gidiyorum şampuanla.
Saçlarımı işletmeye gidiyorum. Ha evet, hadi. Çıkışımızı yaptık AVM'den. Şimdi Masal Hanım'la arabaya binip gidiyoruz. Ben bu arada arabayı nereye koyduğumuzu da çok net hatırlamıyorum.
Susadım.
Vallahi gidene kadar susayabilir.
Çok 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 susadım ama.
Ne yapayım şu an, su mu bulayım? Hadi geç. Bizi çarpmadan.
Susadım.
Vallahi şu an su mu bulamam. Yapacak bir şey yok. Biz arabayı bulalım da. İnşallah kaçıncı sıradaydı ya? Burada bir arkadaydı herhalde. Şimdi arabayı doğru gidiyoruz Öyküş'ün yanına.
Hello. Öyküş, tatlı Öyküş. Hoş gelmiş Öyküş. Bak bu da çıldırdı. Bu çok kıskanç. Bu çok kıskanç. Bu sadece sevilmek ister. Kendisi sevilmek ister. Ne yaptın Öyküş? Korktun mu tek başına? Ha?
Biraz.
Birazcık mı? Ay evet, biz de.
Aldın mı?
Aldım Öykü. Sen masalın çantasını.
Nerede? Oy.
Leo bir sakin ya. Tamam bir sakin gel. Tamam bir sakin. Lan tamam bir sakin. Evet arkadaşlar, pijamaları giydik, bir rahatladık, bir rahatladık.
Another day, another stay.
İnsanın evi gibisi yok. Öykü! 2 dakika gel, sürprizim var. 2 dakika gel, sürprizim var.
Leo, Leo. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum.
Bak.
Gelin oğlum. Bir tanem benim.
Arkadaşlar bir de biraz önce bildiğiniz korkudan geberiyordum.
Annem anlatırken altıma yaptım yani.
Öykü biraz önce korkudan geberiyordum. Sana da anlatmam lazım.
Ne oldu?
Öykü Instagram'ım birden kapandı. Açamıyorum. Kod gönderiyorum. Kodu da kabul etmedi diyor. Böyle bir hesap bulunamadı diyor. Dedim çaldılar. Sonra bir tane uyarı geldi. Instagram'ınıza giriş yapıldı başka bir yerden diye. Güzeltepe, Çayırova, Kocaeli'nden girmiş biri. Bildiğin hesabımı çalmaya çalıştılar.
Kocaeli mi?
Evet, Çayırova, Kocaeli'nden.
Sen böyle birinin yanında şifreni falan söylemiş olabilir misin?
Ay ben kendi şifremi unutmuşum zaten bir de. Nasıl söyleyeyim? Vallahi billahi
Geldi mi geri?
geldi. Sonra şifremi değiştim. İnşallah tehlike bitmiştir. Sabah ola hayır ola diyoruz. Hadi gelin şimdi sürprizimize doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Ben biliyorum aslında da.
Ne olabilir acaba sürpriz?
Evet arkadaşlar. Hazır mısın?
Ben daha demin baktım bir şey bulamadım bu arada.
Bulamadınız mı? La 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 la.
Bunun aynısı bizim kantinde var, biliyor musun?
Evet, kantinde satılıyor bu bizim aynısı.
Aa, bunun içine bakalım.
Çok güzel bunun tadı anne.
Bunu bir denemedik.
Ben baktım tadına.
Evet, bundan yemiştik zaten.
Arkadaşım almıştı.
Aç bakayım.
Bu Bolçin'inkini yemiştik zaten.
Çok güzel.
Bolçin'in bir şu kadar miniğini yedik. Büyüğünü de yedik. Bunu da yedik.
Bunu da yemiş olalım. Yemediğimiz halt kalmadı. <laughs> Yemediğimiz kalmadı.
Bizim kaç liraya aldım bunu?
50 miydi neydi? Yemedim.
Bizim kantinde 75'e satılıyor.
Bu iş. Sizin kantin uçmuş.
Ama ben böyle sert yemiyorum ya. Keşke bekleyeydim biraz.
Git şeyde mikrodalgada ısıt. Allah Allah. Neyse ben kendime bir çay yapacağım arkadaşlar. Gerçekten yani soğuk sular mı döktüm, soğuk terler mi döktüm size anlatamam. Umarım tehlike bitmiştir ve hesabım duruyordur.
Anne kereste saçıyor
Evet, hem de büyüğünü aldım.
Anne nasıl aldın?
Çünkü bu benim aldığım küçük var ya. Onun fiyatına düşmüştü.
Yuh.
Oha.
Evet.
Bunun normalde o senin eski olan büyük olan ne kadar?
Ne o
Var ya.
Anne emekli maaşı kadar değil mi bu ya?
ha, yuh be. O kadar da değil.
E ne sen o kadar çok para.
Bunun küçüğünü ben 1000 liraya almıştım arkadaşlar.
Küçüğü de şu kadar.
Şu kadarcık, ha, o kadarcık küçüğünü. Bu normalde 3000 lira falandı.
Ne şu kadarı 1000 lira ve şu 3000 lira mı?
Evet,
1 2
bunu da kaça aldım biliyor musunuz? 1200 liraya aldım. Yani büyüğünü.
Oha.
Bunu bayağı kullanırım çünkü.
Yani şok oldum çünkü şu bakı kaldım yani.
Evet, bunu 1200 liraya aldım. Evet, Kasım indirimlerinden faydalandık yani.
Ben de faydalansaydım keşke.
Şimdi çay yapıyorum ve artık dizilerimi izlemeye gidiyorum.
Ben süt koydum kendime. Yukarıda ders çalışacağım.
Benim bunu ısıtmam lazım.
Çünkü benim artık korkudan şu an 2 dakika ömrümden bir kayıp oluştu.
Buraları tutuyoruz.
Dün çok yorulmuşuz. <laughs> Videoyu bitirmeyi unuttuk. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.